Arkadaşlar hepinize merhaba diyorum. Bu videoyu sabah çekiyorum bakın. Yani görebilecek miyiz bilmiyorum da. Şöyle göstereyim. Bakın. Yaklaşabildiğim kadar yaklaşacağım. Doğadan bir parça size. Sesleri duyuyor musunuz? Bakın. Şu anda çınar ağacında 30 tane kadar kuş var bakın. Çok güzel. Ben tabi gezmeye geldim buraya bakın. Şöyle size etrafı göstereyim. Bu da bizim boncuk, peşimizden ayrılmıyor. Şöyle biraz daha yaklaşmaya çalışayım. Ağaçta vardı bayağı kuş da. Kalkmış. Bak bakın. İşte bunlar güzel, mükemmel görüntüler. Bakın. Böyle. Çok güzel bir görüntü. Sabah kimseler yok, mis gibi. Harika.
Onlar da hala ağaçta. Çok güzel. İlk önce bir 5-6 tane geldi. Şöyle bu yönden. Ondan sonra yanına bir 10-15 daha eklendi. Şu anda 20-25 tane kadar var ağaçta. Şimdi biraz daha yaklaşmaya çalışayım. Ürkmezlerse güzel bir çekim yapacağız. Evet. Hepsi üstte. Bak. Boncuk beni bırakmıyor ki boncuk. Boncuk. Bak. Şöyle bayağı kuş var ama bir tanesi bakın mükemmel ya. Bu arada telefon çaldı. Tabii ki çekim yapıyorum, bakmıyorum. Çınar ağacında çok güzel görüntüler, bakın şöyle, burası da mükemmel bir yer abi ya. Bakın, tam hayal ettiğim yaşam bu benim. Şöyle. Ufaktan yağmur yağıyor. Bu. Umarım sesleri duyuyorsunuz. Çok güzel.
Harika. Çok güzel abi ya. Şuraya bak. Bahçeye ekmişler ne güzel. Şöyle. Çok güzel. Her türlü kuş sesi geliyor. Boncuk. Boncuk bakın boncuğa. <laughs> Ha yavru çok oyun istiyor. Kuşların seslerini duyuyor musunuz? Kuşların sesleri bakın. Çok var. Ağaçta şu anda çok kuş var. Mükemmel abi ya. Harika. Arkadaşlar, elimden geldiği kadar size böyle videolar çekmeye çalışacağım. Ben çünkü geziyorum hep. Bakın seslere. Çok iyi. Bakın. Oo. Hepsini oturttum yine. Hepsi yine ağaçta. Bizim boncuk rahat bırakmıyor ki. Hadi boncuk gel. Kondurdum. Onları yine ağaca kondurdum. Ya kondurmamdaki sebep size video yapayım diye. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar bak, duyuyor musunuz? Şimdiki şu öndeki ağaç değil de hepsi şu ileriki ağaca geçti. Umarım beğenirsiniz. Videoya yorum atmayı unutmayın. Hani yorum atarsanız biz de video tarzını ona göre yaparız. Bunu hani böyle karşıma çıktıkça size çekeceğim. Hepsi şu ağaçta. Hepsi bu ağaçta. Mükemmel. Hepsi bu ağaçta. Hepsi en üstte duruyor.
Ya, mükemmel bir yer ya. Çok güzel abi. Her türlü kuş sesi burada mevcut. Böyle. Abi işte istediğim yaşam bu. Allah hepimize böyle bir cennet gibi yer. Herkese böyle tabii ki şanlı bayrağımız en üst zirvede. Yine şöyle göstereyim. Dalgalanmıyor. Ben buna bayılıyorum. Bunun için, bu bayrağımız için like gelsin. Bakın gördüğünüz sıradan bir kuş sesleri duyuyor musunuz? Ağaçta şu anda 30-40 parça kuş var. Mükemmel ya. Öyle. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Yol böyle. Like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolar için hepinizi çok seviyorum.